Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneği eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Seher'in sezon finalinde yaşamasını istiyorsanız, Seher ve Yaman'ın mutluluğa ermesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Belgin Seher'e ne yapacak? İkbal ve Belgin Seher'in canını nasıl yakacak? Seher sezon finalinde diziden çıkacak mı? Seher ve Yaman'ı bekleyen büyük tehlike ne? Aksak dizimize gelerek neleri değiştirecek? Seher ve Yaman'ın bebekleri olacak mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman'ın Seher'e olan aşkı daha da artacak. Yaman bu süre içerisinde Seher'den ayrı kalmaya dayanamaz hale gelecek. Seher de Yaman'ın ilgisini gördükçe onu daha çok sevmeye başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'e çeşitli sürprizler yapacak. Ama Yaman Seher'in neyden hoşlandığını bulamayacak. Tabi sonradan Yusuf sayesinde Yaman Seher'e ne sürpriz yapacağını bulacak. Yaman önümüzdeki bölümde Seher'i pikniğe götürecek. Seher bu gezi sayesinde çok mutlu olacak. Ayrıca yakında hepimizi çok güzel bir sürpriz bekliyor olacak. Bu sürpriz bir bebek sürprizidir. Yaman artık Seher'e daha fazla yakınlaşmak isteyecek. Hatta Yaman Seher'den bir bebeğinin olmasını dileyecek. Ama Yaman bir türlü Seher'e bu isteğini söylemekten çekinecek. Yaman Seher'e bu isteğini söylerse Seher'in kendisine kızacağını sanacak. Bu yüzden Yaman'ın bebek isteği şimdilik gizli kalacak. Ama ilerleyen bölümlerde Yaman baba olamama acısına artık dayanamayacak. Yaman Seher'in yanına gidip ona baba olmak istediğini söylemeye çalışacak. Yaman Seher'in utanmaması için Yusuf'u da yanında götürecek. Böylece sonunda Yaman Seher'e bebek istediğini söyleyecek. Seher bu isteği duyunca büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Çünkü Seher Yaman'ın bebek konusunda ciddi olmadığını düşünecek. Sonradan Yusuf da Seher'e bir kardeş istediğini söyleyecek. Seher de Yaman ve Yusuf'un bu isteği karşısında çok utanacak. Seher çok utandığı için hemen orayı terk edecek. Ardından Yaman Seher'den bir cevap alamadığı için Seher'in yanına gidecek. Seher ise Yaman'a düşünmek için biraz zaman isteyecek. Yaman da Seher'e düşünmesi için zaman tanıyacak. Seher bu sürede Yaman'a ne cevap vereceği konusunda ikileme girecek. Seher anneliğe hazır olmadığı için bu isteğin saçma olduğunu düşünecek. Ama diğer yandan da Seher Yaman'ın baba olma isteğini yerine getirmek isteyecek. Seher büyük bir ikilemin içinde kaldığı için onun yardımına Cenger yetişecek. Cenger, Seher'in bir karar vermesi için ona yardımlarda bulunacak. Seher de Cenger sayesinde sonunda Yaman'a ne cevap vereceğini bulacak. Ardından Seher Yaman'ı bulup onun yanına gidecek. Seher sonunda Yaman'ın isteğini kabul ettiğini belirtecek. Yaman da yakında baba olacağı için çok mutlu olacak. Yusuf da bu haberi duyunca dünyalar onun olacak.
Tabi Seher'in bebek isteğini kabul etmesiyle büyük sürprizler yaşanacak. Seher, Yaman ile birlikte olduğu için sonunda hamile kalacak. Seher bir sabah uyandığında midesi bulanacak ve Seher'de çoğunlukla baş dönmeleri gözlemlenecek. Seher de bu belirtiler sonucu hamile olup olmadığını düşünecek. Seher hamile olduğunu sanıp hemen ona müjdeli haber vermeyi planlayacak. Ama Seher bunda başarısız kalacak. Seher hamile olduğunu kesinleştirmeden Yaman'ı üzmek istemeyecek. Bu yüzden Seher hamile olup olmadığını öğrenmek için hamilelik testi yapacak. Bunun sonucunda da büyük bir mucize gerçekleşecek. Yani Seher sonunda hamile olduğunu öğrenecek. Seher bu mutlu haberi aldığı gibi Yaman'ın yanına gidecek. Yaman da Seher'i meraklı gözlerle dinleyecek. Seher de Yaman'a hamile olduğunu belirtecek. Yaman bu haberi duyduğu için tüm kötü günlerini unutacak. Yaman baba olacağı için dünyalar onun olacak. Ama Yaman'ın kalbinde kalan geçmiş kalıntısı ona rahat vermeyecek. Yaman babası gibi çocuklarına iyi bir baba olamayacağını düşünecek. Bu yüzden Yaman büyük bir üzüntü yaşayacak. Tabi Seher Yaman'ın bu üzüntüsünü fark edecek. Seher Yaman'ı teselli edip geçmiş yaralarını baştan saracak. Seher'in sihirli dokunuşları Yaman'ı aniden iyileştirecek. Böylece Yaman kötü geçmişinden tamamen kurtulacak. Yaman kötü geçmişinden kurtulduğu için bebeği ve Seher'le hayatına yeni bir sayfa açacak. Tabi Seher ve Yaman'ın bu mutluluğu kıskananlar olacak. Bu kişi özellikle İkbal'dir. Çünkü İkbal Yaman'ın tüm mirasını ele geçirmeyi isteyecek. Seher de her şeye rağmen İkbal'e güvenmeye devam edecek. Seher bu şekilde İkbal'e güvenmeye devam ederse kendi sonunu getirecek. Çünkü İkbal Seher'i öldürme girişimlerinde bulunacak. Hatta İkbal Belgin Hemşire'nin bir açığını bulacak ve onu kendi kötülüklerinde kullanacaktır. Belgin Hemşire ilk başta İkbal'in dediklerini yapmayacak ama sonradan İkbal'den korkup kötülükler yapmaya başlayacak. Örneğin Seher'in durumunun gerilemesine sebep olabilir ya da kasten Seher'in felç kalmasına neden olabilir. Belgin ve İkbal'in kötülükleri yüzünden Seher'i zorlu günler bekleyecek. Çünkü Seher bu olanlardan habersiz hayatına devam edecek. Bu sebeple hiç beklenmedik bir anda Seher'e ciddi zararlar dokunacak. Bu yüzden Yaman ve Seher'in dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde Seher ölmese de hayati fonksiyonları ciddi zararlar görecek. Seher de bunu görüp Yaman'a yük olduğunu sanacak. Bu yüzden Seher ve Yaman aşkı zarar görebilir. İkbal de Belgin Hemşire üzerinden tüm kötülüklerini yapacak. Hatırlarsanız İkbal, Zuhal'i kendi amaçları için kullanmıştı. Kardeşini kullanan İkbal, Belgin Hemşire'ye her şeyi yapar. Belgin Hemşire de bir süreye kadar dizide kalacak ve her ikisi de kötülükler yapmaya devam edecek. Zuhal de Yaman'a takıntılı bir aşık olduğu için onu arzulayacak. Ama iki kardeşin bu isteği hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Aşkın büyüsü kötü kalpli büyücüyü yenilgiye uğratacak. Önümüzdeki bölümlerde Zuhal hapisteki hakimiyeti iyice ele geçirecek. Melahat de koğuştaki tahtı sallandığı için çok sinirlenecek. Tüm koğuştakiler ise artık Zuhal'in yanında yer alacak. Zuhal para sayesinde herkesi kendisine muhtaç edecek. Yani yeni koğuş ağası Melahat değil Zuhal olacak.
Tabi Zuhal'in koğuş ağalığı fazla uzun sürmeyecek. Zuhal hapisten çıkacağı için koğuştakilerine bir daha asla yardım etmeyecek. Ama Melahat Zuhal'in kendisine attığı bu kazığı asla unutmayacak. Melahat de ses kaydı olduğundan İkbal ve Zuhal'in sonunu getirecek. Çünkü Melahat gerçekleri önümüzdeki bölümlerde ortaya çıkaracak. Yaman da Zuhal ve İkbal'i sonsuza kadar hayatlarından çıkaracak. Büyük ihtimalle Zuhal hapisten çıkar çıkmaz konağa dönmek isteyecek. Ama Yaman Zuhal'i affetmediği için bu imkansızlaşacak. Zuhal konağa dönemediği her gün boyunca İkbal'i tehdit edecek. İkbal de Zuhal'in gerçeklerini Yaman'a anlatmaması için onun isteklerini yapacak. İkbal önümüzdeki bölümlerde Seher'in yanına gidip ona bir istekte bulunacak. İkbal'in Seher'den bu isteği Zuhal'in konağa yeniden dönmesidir. Seher ilk başlarda İkbal'in bu isteğini kabul etmeyecek. Ama sonradan Seher İkbal'in acınası haline acıyacak. İkbal de Seher'in yumuşak tarafından vurmayı başaracak. Seher Zuhal'i affedecek. Hatta Seher Yaman'ın da Zuhal'i affetmesini isteyecek. Seher'in bu hatayı yapması onun sonunu getirecek. Çünkü Seher üç defadır Zuhal'in kötülüklerine boyun eğdi. Seher bu sefer de Zuhal'i bağışlarsa kesin olarak ölecek. Onun için Seher'in Zuhal'i affetme hatasından dönmesi gerekecek. Seher Zuhal'i affettiği için Yaman'ın yanına gidecek. Seher Yaman'a Zuhal'i affetmesini söyleyecek. Hatta Seher Zuhal'in yeniden konağa dönmesi için uğraşacak. Yaman ise Seher'i üzmemek için onun bu isteğini kabul edecek. Yaman'ın da Zuhal'i affetmesiyle herkes için kötü günler başlayacak. Zuhal ve İkbal yeniden kötülükler edecek. Hatta Zuhal ve İkbal Seher'in bebeğini de öldürmeye kalkışacak. Tabi onların bu kötülükleri onların sonunu getirecek. Ziya ve Melahat sayesinde tüm gerçekleri ortaya çıkacak. Büyük ihtimalle İkbal ve Zuhal yeniden kötülükler edecek. Peki sizce Seher'in sonunu getirecek olan kişi kim? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.